Buyurun.
Hocam zekattan bahsettiniz, ticaret ekonomideki öneminden. Şu anda konuşulan iki tür zekat var. Bir geleneksel olarak 40'ta bir oranı konuşuluyor. Bir de sosyalist bakış açısıyla ihtiyaçtan fazlası konuşuluyor. Bunun hangisi daha doğru?
Ha, şimdi bir hoca çıkmış, ihtiyaçtan fazlası ne varsa vereceksin diyor. Bunlar kabul edilebilir şeyler değil. Bunlar fantaziler, yani böyle kendi aklındakini Kur'an'a söyletme faaliyetleridir. Böyle şey olmaz.
Ama 40'ta 1'de de mesela
40'ta bir Kur'an-ı Kerim'in hükmüdür. Yani Peygamberimiz o 40'ta bir rakamını Kur'an'dan çıkarmıştır. Ama ben onu size anlatabilmem için çok iyi matematik bilenlere, sadece onlara hitap eden şurada bir tahta olacak. İlgili ayetleri koyacağım, tak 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 yapacağım. Göreceksiniz ki Kur'an 40'ta bir emrediyor. Ticaret mallarına 40'ta bir emrediyor. Bunların hepsi var. Şimdi 40'ta bir, bakın Allahü Teala öyle bir sistem kurmuş ki, bugün mesela vergi para olarak ödeniyor değil mi? Zekat da Kur'an-ı Kerim'in tek vergisidir. Orada kazandığınız, ürettiğiniz maldan veriyor, elinizdeki maldan veriyorsunuz. Ticaret yapan, sanayiyle meşgul olanlar çok iyi bilir. Para vermek çok zordur. Çünkü para sen ürettiğin bir mal değil. Sürekli gelip gidiyor, sürekli dolaşması lazım. Ama ürettiğiniz maldan verdiğiniz zaman muhteşem olur. Biz bir şey de 1980'li yılların başında rahmetli Turgut Özal Başbakandı. İstanbul'da bir toplantı yapmıştık. Belki Fethi Bey biliyordur. Türkiye'de zekat potansiyeli diye hatırlıyorsunuz değil mi? Ha, basılmıştı evet. O toplantıyı ben organize etmiştim. Orada o zaman Devlet Planlama Teşkilatı'nın uzmanlarından da çağırmıştık. Devlet Planlama Teşkilatı uzmanları Türkiye'nin zekat envanterini çıkarmışlardı. Yani bugün zekat alınacak olsa ne kadar alınır diye, ki Türkiye'de böyle bir yapılanma olmamasına rağmen eldeki bilgilere göre çıkarmışlardı. Yani Devlet Planlama Teşkilatı'ndaki bilgilere göre o seneki verginin tam 4 katıydı zekat. O seneki verginin tam 4 katıydı. Bu milleti müthiş bir şekilde rahatlatan, ekonominin zayıf ayaklarını sürekli ekonomiye kazandıran ve muhteşem bir sistemdir. Yani bu zekat anormal güzellikte bir sistemdir. Esas biz bunu, size bir şey daha söyleyeyim. Şeyde 1990 80'li yılların sonlarında, 90'lı yılların başlarında Kaliforniya'dan bir profesör İstanbul'a gelmişti. İstanbul Müftülüğü'ndeki şeriat sicillerinde birkaç ay kaldı. Araştırmalar yaptı. Dedi ki, ben dedi Amerika'dan Türkiye'ye gelmeye karar verince Türkiye'nin ekonomik yapısıyla ilgili epeyce raporu okudum. O raporlara göre Türkiye'de sokakların evsizle dolu olması gerekiyordu. Her tarafta dilencileri görecektim falan. Ben öyle bir manzara hayal ederek geldim. Ben insanları çok canlı, çok hareketli gördüm ve şaşırdım. Bu nasıl bir şey dedi. Dedim bak, senin görmediğin bir şey var. Türkiye'de zekat var. Evet, zekat Kur'an'ın istediği şekilde değil kesinlikle. Ama Batı'yla da kıyas edilemeyecek kadar iyi. Sizin yaşadığınız bölgelerle de kıyas edilemeyecek kadar iyidir. Ve Türkiye'de Müslümanlık var dedim. Dedi ki vallahi herhalde bir şey olmalı dedi yani. O kadın buradan Kur'an aşığı olarak gitmişti. Şu anda ne yapıyor bilmiyorum. Evet.